Ha? Bu musun sen? Delikanlılığın bu mu? Geçmişin bu mu senin? Ha? Bir tane hayalin peşine gittin, beni de getiriyorsun arkanda. Bir tane kız için. Bir tane kız için lan. Değil hayatını, sıfatını değiştirsen seni kabul etmeyecek insanlara yaranmaya çalışıyorsun. Senin bir ailen yok, benim bir ailem yok. Bizim birbirimizden başka sığınacak limanımız yok. Aşk mı kurtaracak lan seni? Ha? Aşk mı kurtaracak? Git kurtarsın lan aşk. Git kurtarsın. Kendine ihanet ediyorsun. Kendine ihanet ediyorsun bak. Eğer başka birine dönüşeceksen, başka biri olacaksan bu dediklerimi unutma. Kafana yaz, düşün, tamam mı? Ben yokum.
Kalamadın öyle ah benle, kalamadın öyle dert bende, yaralarım öyle çok yerde, kalamadın öyle, kalamadın.